Trump görüşmesi Atina'da da büyük yankı buldu değerli izleyenler. Yunan basınındaki yansımaları alacağız şimdi. T R T Atina temsilcisi Hakan Turpçu karşımızda. Kendisine hemen sözü bırakalım. Bu görüşmeler Yunan basınında nasıl değerlendiriliyor?
Evet Ayşegül Hanım, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın dün gerçekleştirdiği telefon görüşmesi hem ülkemizde hem de tüm dünyada yakından takip edildi. Ama özellikle Yunanistan'da, Yunan basınında bu görüşme ve görüşmenin detayları büyük yankı uyandırdı diyebilirim. Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerini yoluna koymak için her yolu denediği bir dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan ile A B D Başkanı Trump'ın sürekli iletişim halinde olması Yunan basınında manşetlere yansıyor sürekli. Neler vardı manşetlerde? Ülkenin önde gelen gazetelerinden Katimerini gazetesi Donald Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile verimli bir görüşme gerçekleştirdiğini başlığa çekti ve karşılıklı ziyaretlerin planlandığının özellikle altını çizdi Katimerini gazetesi. Hem Erdoğan'ın hem de Trump'ın karşılıklı açıklamalarına yer verildi e, gazetede. Donald Trump'ın çok iyi ve çok üretken bir e, telefon görüşmesi yaptım sözlerini de vurguladı Katimerini gazetesi. Yunan televizyon kanalı Sky T V'de bunun haberini yapan e, yayın organlarından birisi e, Erdoğan'ın değerli dostum Trump e, ifadesini manşetine, başlığına çekti e, Sky Televizyonu. Trump'la yaptığımız telefon görüşmesi oldukça verimli, kapsamlı ve samimiydi sözlerine vurgu yapıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Ve e, Etnos gazetesine gelecek olursak Etnos'ta e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Trump'ı Ankara'ya davet etti bilgisini başlıktan verdi. Aslında e, Ayşegül e, neredeyse tüm Yunan basını dün akşamki telefon görüşmesine dair iki liderin açıklamalar yaptık, yap, yaptığı açıklamalardan saniyeler sonra tüm Yunan basınında manşetlerde bu görüşmenin detayları e, yer alıyordu ve yakından takip etmeye dün akşamdan beri e, devam ediyorlar Yunan basınında diyelim ve sözü şimdilik sana devredelim.
Ee, Hakan Turpçu, merak ettiğimiz bir nokta daha var. Onu da e, sizi bulmuşken sormak istiyorum. Yunanistan Başbakanı Miçotakis biliyorsunuz Birleşmiş Milletler e, Genel Kurulu sonundan e, New York'a gidecek başkanı olarak. Bu seyahat kapsamında Trump'la bir görüşmesi olur mu? E, Yunanistan'ın bu konudaki beklentisi nedir?
Şimdi bir Mayıs itibariyle Yunanistan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin başkanlığına seçildi. Yani Miçotakis bir ay süreyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin başkanlığını yapacak. Bu kapsamda Miçotakis bu ayın sonunda yirmi Mayıs'ta Amerika yolcusu, yani New York'a gidecek Miçotakis ve yirmi Mayıs'ta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin toplantısına katılacak. Hazır Amerika'ya gitmişken Donald Trump ile de e, görüşmek için e, elinden geleni yapıyor e, Yunan Yunanistan tarafı ve bunun için her türlü lobiyi devreye soktular diyebiliriz. Ancak henüz bu konuda bir netice olmadığı gibi e, Donald Trump ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki bu yakın iletişimi, e, bu yakın iletişim e, Yunanistan'ı daha da endişelendiriyor e, diyebiliriz. Yunanistan'da amaç e, A B D Başkanı Trump'la görüşmek. Daha doğrusu A B D Başkanı Trump ile e, Trump ile Erdoğan'ın görüşmesinden daha önce görüşebilmek e, ve bir süredir iki ülke arasındaki kopan iletişim kanallarını e, tekrar oluşturmak e, ve e, A B D ile Yunanistan arasındaki ilişkilerin yeniden yoluna koyabilmek aslında. E, bunun için de e, dört koldan e, harekete geçtiler ve e, son dönemin moda ifadesiyle e, tüm tuşlara aynı anda basıyor Yunanistan. Neler yapıyor? Öncelikle şunu hatırlatalım. E, Türkiye karşıtı lobi çalışmalarıyla bilinen ve Yunan Yunanistan için elinden geleni ardına koymayan Senatör Bob Menendez biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde hapis cezasına çarptırıldı ve on bir yıl hapis cezası aldı. Bob Menendez'in hapse atılmasıyla Yunanistan adına lobi çalışmaları da sekteye uğramış oldu. E, bu geçtiğimiz günlerde Yunanistan büyük bir e, A B D'deki büyük bir lobi kuruluşuyla anlaştı. Büyük paralar ödendiğine dair haberler var bu e, lobi kuruluşuna. Ancak e, bu lobi kuruluşu henüz başarılı bir şey yapamadı. Yaptığı en önemli icraat geçtiğimiz günlerde bu ekranlardan T R T Avaz izleyicileriyle de paylaşmıştık. E, Donald Trump'a üç maddeden oluşan bir rica mektubu yazmaktı. Neydi bu üç madde? Türkiye'ye F otuz beşleri satmayın, e, Türkiye'ye CAATSA yaptırımlarına devam edin ve Türkiye'nin S dört yüzleri kullanmasına da izin vermeyin şeklinde üç maddelik bir rica mektubu yazdı Yunan lobi kuruluşu. Ancak e, buna cevaben mektuptan birkaç gün sonra e, Donald Trump karşısına katil Netanyahu'yu oturttu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgüler düzdü. Övgü dolu ifadelerde bulunması bir anlamda da Yunanistan içinde bir cevap teşkil ediyordu Yunan basınında çıkan haberlere ve yorumlara göre. Sadece lobi kuruluşu değil, e, A B D'deki e, Ortodoks Patriğini de e, harekete geçirmeye e, arzusunda olduğuna dair yorumlar var Yunan medyasında. Bunun için hatta İstanbul'da bulunan Fener Rum Patriği Bartolomeos'tan da ricada bulundular. Ancak bu e, Ortodoks patriklerinden de henüz bir başarılı sonuç alınmadığı da e, ortada. E, bir de büyükelçiler konusu var. Az evvel haberde siz de bahsettiniz. Donald Trump Aralık ayında hem Türkiye hem e, Yunanistan büyükelçilerini, büyükelçi adaylarını eş zamanlı olarak açıklamıştı. Türkiye'ye yakın silah arkadaşı, sağ kolu olarak nitelendirilen Tom Barrack'ı e, seçmişti. Yunanistan için ise adı skandallara karışan e, eski televizyon sunucusu bir isim Kimberly Guilfoyle'u söylemişti. Kimberly Guilfoyle aynı zamanda Donald Trump'ın oğlunun eski nişanlısı olarak da biliniyor ve diplomatik açıdan da e, bir başarısı, bir deneyimi olmadığı konusunda ağır eleştiriler var Yunan basında e, Guilfoyle'a karşı. Guilfoyle henüz işbaşı, görevbaşı yapamadığı için bu e, konuda da bir e, aradığı köprü pozisyonu da birini henüz bulamadılar büyükelçiler konusunda da. Son dönemde Yunanistan İsrail'e de yanaştı ama az evvel de bahsettik, Trump Netanyahu'yu karşısına oturttu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgü dolu ifadelerde bulundu. Şimdi filmi biraz daha geriye sarıp ve sonra hızla toparlayalım istiyorum. Hatırlanacağı üzere Donald Trump'ın bir önceki başkanlık döneminde de O dönemki Dışişleri Bakanı Pompeo her fırsatta Yunanistan'a ziyarette bulunuyordu ve Türkiye'yi tabiri caizse pas geçiyordu. İşler şimdi tersine döndü ve Yunanistan A B D ile bağlantı kuramıyor, kendisine iletişim kanalı bulamıyor. Her konuda e, ilişkilerinde ayrıcalıklı olmaya alıştırılmış Yunanistan A B D ile iletişimi tekrar oluşturmak için az evvel de söylediğimiz gibi tüm tuşlara aynı anda basıyor diyelim ve görünen o ki bir süre daha A B D ile Türkiye arasındaki ilişkileri ekranlardan izlemeye devam edecekler ve bu konuda manşetler atmaya devam edecekler diyelim ve Yunanistan'ın başkenti Atina'dan sözü bugünlük size bırakalım.
Bakalım Yunanistan'ın bu çabaları, gayretleri önümüzdeki günlerde nasıl şekillenecek, cevap alabilecek mi, alamayacak mı? Biz de yine Türkistan gündeminde size bağlanacağız ve detayları sizden dinleyeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz Hakan Turpçu.